Herkese merhabalar sevgili dostlar. altı Ocak Cumartesi günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Ee, İstanbul'da sekiz koşu var. dörtlü ve üçlü ayaklarını tek geçtik. altıda bir banko bir alternatif tekle yolumuza baktık. Diğer ayaklarda da e, dört atı geçmemeye çalıştık mümkün olduğunca. Yani ufak bir bütçe size yetecektir diye düşünüyoruz İstanbul'da. Evet, Adana tahminlerine geçeceğim. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız da videolardan anında haberdar olursunuz. Bu arada yedi bin dokuz yüzü de geçtik. E, takipçi sayımız, abone sayımız gitgide artıyor. Sizlerin desteğiyle sekiz bine, daha sonra on bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, saat ikide ilk yarış şart iki. X bir'de bir koşu, Temmuz ayından beri şart ikisi dolmamış. Yani baktığımızda bayağı şart ikisi uzun süredir dolmamış safkanlar start alacak. dört yukarı Arap atlarını bin iki yüzde izleyeceğiz kum pistte. Böyle yarışlarda en önemli olan şey arkadaşlar son dönem performansıdır. Çünkü yani Temmuz'dan beri şart iki düzeyindeki geliri dolduramamış safkanlardan bahsediyoruz. Haliyle arkadaşlar son dönemde iyi koşan safkanları bir arada yazarsak burayı rahatlıkla geçeriz. O zaman biz burada ne yapacağız? Hemen arkadaşlar söylüyorum. Çok net bir şekilde burada dört tane at var ihtimali olan. Bu dört attan ilk üçünü size oyun önerisi olarak vereceğim. Dördüncüyü de geniş kupon olarak vereceğim. Hani öyle söyleyeyim. Şimdi hangi atlardır bunlar? Tabi bu mesafedeki dereceleri, başarıları da önemli. Bu mesafede de iyi giden, son dönemde de iyi koşan bir kere burada arkadaşlar kırk bir gün evvel ikinci olan Ferit Yardımcı ile dört numara Mucitta ile başlıyorum. Sonra dört gün evvel dördüncü olan Ahmet Çelik ile beş numara Dağ Avcısı. Ardından dört gün evvel beşinci olan Efkarlı Efe üç numara Hışman Çizik'le yazılabilir. Dördüncü at hanesinde de arkadaşlar burada isteyen yedi numara Dünya Kralı, isteyen iki numara Deli Oğlan'ı düşünebilir. Yalnız Deli Oğlan bu mesafede henüz iyi bir yarış koşmadı. Dünya Kralı bu alanda daha avantajlı bir yirmi iki yetmiş beşi bulunduğu için. Şu anda üç safkanlı oyunumuzu yapıp geçebiliriz. Yani üç dört beş üç at yapıyoruz. Sıralama olarak vermek gerekirse dört beş üç şeklinde sıraladık arkadaşlar bu safkanları. İkinci koşuya geliyorum. Saat iki buçukta yedi safkan şart üç X birli bir koşu. Yine Temmuz ayından beri. Yalnız bu sefer şart üçün doldurmamış. dört yukarı İngilizler bin üç yüz metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar bu yarışta bizim sizlere favori olarak göstereceğimiz safkan, bence siz de aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. dört numara Last Best bu yarışta kazanmasını bekliyoruz. Tek olarak veriyoruz arkadaşlar. dört numara Last Best bizde tek. bir on dokuz sıfır beş en iyi derecesi başka pistte de olsa gerçekten çok iyi bir derece. Zaten bu pistin en hızlı derecesi bir on sekiz doksan sekiz görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok ne kadar yakın bir derece olduğunu. Ee, ben bu şartlar altında bu kadar da formda geliyorken bu at kazanır diyorum. dört numara Last Best e, bu yarışın e, galibi olmasını beklediğimiz isimdir. dört numara tek diyorum arkadaşlar. Burada kazanması gerekiyor.
Üçüncü koşu saat üçte beş safkanın start alacağı bir yarış. on beş handikap, üç yaşlı İngilizler, bin dört yüz kum pist yarışı. Burada gizli ekürü de var. Kurtel ekürüsü safkanları beş atın ikisini oluşturuyor gizli ekürü konumunda. Tabii ekürü burada e, hangi atı ön plana çıkaracak derseniz e, yani bir fedai yarışı koşmayacaklardır. Öyle bir yarış söz konusu değil ama iki numara King of the Road daha avantajlı gözüküyor. beş numara Adamant Warrior'a kıyasla son yarışı kazanmış olması itibariyle yirmi beş gün evvel. E, tabii burada şunu da diyebilirsiniz, hani Adamant Warrior'da yirmi beş gün evvel üçüncü olmuş bir at. E, ondan önceki çim yarışlarını kazanmış ama hani şu anda e, birazcık daha sanki King of the Road daha avant-, şey, Knight of the Road, özür dilerim arkadaşlar, ismini yanlış söyledim. E, burada daha avantajlı gibi gözüküyor iki numaralı safkan. O yüzden e, biz burada arkadaşlar iki numarayı favori olarak görüyoruz. Onu belirtmem lazım. Ee, yanına bir numara Hışman in My Heart e, ki zaten Hışman Çizik biniyor. Kendi safkanları biliyorsunuz ki. E, kesinlikle yazılması lazım olduğunu değerlendirdiğimiz bir isim. Üçüncü at olarak istiyorsanız Kurtel Ekürisi'nin diğer safkanı beş numara Adamant Warrior'ı yazabilirsiniz. iki bir geniş kupon için beş ilavesi şeklinde oyunu burada size sunuyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşu saat üç buçukta Maiden dişi dört yaş Araplar bin iki yüz kum pist yarışı dokuz safkanın start alacağı bir mücadele. Ahmet Çelik idaresinde Topaçtay dokuz numarayı burada size öncelikli olarak sunacağız arkadaşlar. Ardından Mehmet Keskin'le birlikte Rüzgar Kıran yedi numara diyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar Taşo sekiz numara burada değerlendirmeye alacağımız bir isimdir. E, ve geniş kupon için son bir hane düşünüyorsanız da dört numara Ervanaz'ı yazabilirsiniz arkadaşlar bu yarışta. Böyle bir değerlendirme yaptık. Ervanaz henüz bu mesafede iyi bir derece görmedi ama bunun sebebi atın o dönem iyi olmamasından kaynaklanıyordu. O yüzden o derece sizin kafanızı karıştırmasın. Yani tercih olarak arkadaşlar biz burada dokuz, yedi, sekiz ve dört şeklinde bir oyun önerisiyle geldik. Beşinci koşuya geçiyorum. Saat dörtte on dört handikap, dört yukarı İngilizler bin iki yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar safkanlar. on safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta izleyeceğimiz safkanlarda üç numara Oğlum Çiçek bizim favorimizdir arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la birlikte bir hafta evvel ikincilik elde eden safkan. Daha evvelki yarışında da yine ikincilik elde etmişti. E, bu at bir kere burada favori olarak değerlendirdiğimiz isimdir. Ardından arkadaşlar burada Müslüm Çelik'le birlikte altı numara Oblivion'u e, düşüneceğiz. E, daha sonrasında İsmail Çizik'le birlikte Lucky Brown yedi numara diyeceğiz. Ve burada sürpriz bir isim olursa bence şaşırmayın derim. E, dört numara Polemik, e, uzun bir arası var ama Ayhan Kurşun burada bu safkana biniyor ve e, gerçekten hani e, şu ana kadar Ayhan Kurşun'u gördük mü programda, ben çok dikkat etmedim ama e, verdiğimiz atlarda yoktu. O yüzden burada bir jokey tercihi olarak da dikkat çeken bir durumda diyebiliriz. Ferit Yardımcı'nın bineceği çapraz çok yüksek kiloda koşuyor. O birazcık beni tereddüt ettirdi. O yüzden burada bu ismi yine geniş kupon için isterseniz yazın, yoksa yazmanıza gerek yok şeklinde değerlendirmeye aldık arkadaşlar. E, at aslında iyi bir at. Bu mesafede de etkili. Son yarışlarında da iyi ama altı gün arası var ve e, burada altmış iki buçuk kiloda start alacak. Bu birazcık zorlayacaktır diye düşündük. O yüzden geniş kupon için bıraktık.
E, bu yarışı bu şekilde bitiriyoruz. altıncı koşuya geldim. Kurtuluş koşusu altı safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. E, kısa vade sekiz, dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda e, bir favoriniz varsa tek atmanız en makul seçenektir biliyorsunuz ki. Benim de bir favorim var. Bir numara King Berkay Müslüm Çelik'le birlikte burada favorimdir. otuz beş gün evvel ikinci olan safkan burada kazanması beklediğim isimdir. Son altı yarış performansında kum pistteki yarışlarında üç kez ikincilik elde etti safkan. Galibiyete en yakın gördüğüm isim konumunda diyebilirim. Bu mesafede bir yirmi dört elli üçü var. Adeta e, burada e, yani yenilmez durumda diyebiliriz. Neden diyecekseniz e, bir yirmi dört elli üç bu mesafede bu pistin en hızlı derecesi arkadaşlar. Bakın şurada sağ üstte gösteriyor. Bu pistte bin dört yüz metre kum pistte dört yukarı İngilizlerin elde ettiği en hızlı derece şu anda bu yarışta start alan bir numara King Berkay'a ait durumda. Bu yüzden bir numara King Berkay burada rekortmen olarak bizim de tek önerimiz olacaktır burada diyorum. Evet, geçelim yedinci koşuya saat beşte altı safkan şart beş dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Burada izleyeceğimiz isimlerde e, favori olarak göstereceğimiz dört gün evvel koşup kazanan bir isim Ahmet Çelik'te altı numara Kılıç İbo olur. Fakat yine yirmi bir gün evvel koşup ikinci olan Mehmet Akyavuz'da dört numara Doğan Kardeşler'de muhakkak yazılması gereken bir isim olarak değerlendiriyoruz. Arkadaşlar son olarak bir de Ayhan Kurşun'da bir numara Akatağan'a da dikkat edelim. Bu hatta arkadaşlar yirmi gün evvel kazandı ve son baktığımızda sadece dört yarış koşmuş olmasına rağmen altmış sekiz handikap puanı var. üç yarışını kazanmış bir isim. Dikkat etmekte fayda görüyorum. bir otuz altılara düşebilmiş bir safkan daha hızlı bir, daha hızlı bir derecede yapabilir aslında. Bu grupta şu anda birbirlerini hızlandıracaktır bu safkanlar. altı dört bir şeklinde üç safkanlı bir oyun düşündük bu yarış için. sekizinci koşu saat beş buçukta yedi safkanlı koşacak şart üç X'li bir yarış. Bu sefer geçtiğimiz yıldan itibaren komple e, şart üçü dolmamış üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kum pistte çıkacaklar. yedi safkanın mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar bu yarışta. E, burada Mehmet Akyavuz'da bir numara Doğan Umut e, ilk tercihimiz olacak. Ardından e, hiç kuma çıkmadı. Kumda daha rahat gideceğini düşündüğüm bir isim Özcan Yıldırım'da iki numara Baba Hunter'la devam edeceğim. Sonra Kurtel Ökürüs safkanları var burada. İki safkandan e, baktığımızda e, The Quiet Night e, dört numaralı safkan bizim için daha ön planda diyebiliriz. Ardından The Last Unicorn üç numara burada dikkat çekiyor. Yani bu dört atı yazarak arkadaşlar oyunumuzu yapabiliriz. bir iki dört üç sıralama olarak vermek gerekirse tercihimiz olacaktır. dört numara her ne kadar arası olsa da bu mesafede bir yirmi yedileri görebilmiş bir isim olduğu için dikkatimizi çekti. Daha ön sıraya aldık ekürüde. dokuzuncu koşuya gelelim. Son yarış saat altıda Maiden dişi dört yaş Araplar bin iki yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. dokuz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Eray Çizik idaresinde burada dört numara Floria ile başlayacağız. Bu yarışa satılık olarak da çıkarılmış safkan. Bu arada otuz dört gün evvel üçüncü olan bir safkan Mehmet Salih Çelik'le Menekşe Nur'la devam ediyoruz. altı numaralı safkanla. Ardından arkadaşlar iki numara Canım Su'ya on üç gün evvel ikinci olan ismi de buraya yazacağız. bir yirmi beş doksan dokuzluk bir derece gördüğünde belirtmemiz lazım. Bu pistte elde edilmesi daha da kıymetli kılıyor bu dereceyi.
dört altı iki bizim üç safkanlı oyun tercihimiz ve sıralamamız bulunmaktadır arkadaşlar sizlere. Son yarışı da bu şekilde noktalamış oluyoruz. Diğer videomuz arkadaşlar yayındadır, mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Zaten altıncı koşuda tek geçtiğimiz için her iki altılıyı da kapsadı. Onun haricinde zaten yine ilk altılıda başka bir tekimiz daha vardı biliyorsunuz ki. Ee, burada o yüzden Last Best'i biliyorsunuz tek geçmiştik. Bir sıkıntımız yok. İstanbul tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.